Gençler merhabalar. Başına oturmuşken hemen bir tane daha çözelim. Bir zincir sorusu istenmişti. 91 yılında çıkmış bir soru. Kütlesi M, uzunluğu L olan bir zincir. Yatay ve sürtünmesiz düzlem üzerinde bulunuyor. Zincirin X kadar kısmı sarkıtılmış. Bu durumda harekete geçen zincir masadan ayrıldığında hızı nedir diyor. Cevap burada verilmiş. İşte siz uğraşırsınız. Kütlesi M, uzunluğu L'ydi. Şimdi bu soruya, hatta onu şuraya yazalım. Komple uzunluk L olunca şuraya da L eksi X diyelim. Tamam. Şimdi bu soruya nasıl yaklaşacağız? Önce ona bir karar verelim. Bir soruya yani kinematikle, hareket dinamik bilgisiyle mi yaklaşalım yoksa iş güç enerji bilgisiyle mi? Yani neticede bu cismi buradan çeken bir kuvvet var. X uzunluğunun oluşturduğu mg ağırlığından kaynaklanan. F eşittir ma yazıp ivmeye. Oradan x eşittir 1 bölü 2 at kare denklemlere girebilirim ama burada bir problem doğar. Çünkü şu anda bunu hareket ettiren bir ivme var. Fakat her bir diş düştüğünde kuvvet değişecek. Sarkan kütle değişiyor çünkü. Ve ivme değişecek. O yüzden o değişken ivmelerle uğraşmak istemediğim için soruyu iş güç enerji mantığıyla çözerim. Yani ilk durum buydu. İkinci durum da şu. Burada artık zincir. Şurada şöyle bir zincirimiz var. L uzunluğunda bir zincir. Tam masadan ayrıldığı an, bu an buradaki hızı soruyor. Tabii burada bir sistem sorusu bu. Neticede bütün taneler birlikte hareket ediyorlar. Sistem sorularını şöyle çözmüştük. Kayıp, kazanç, enerji eşitliği yazmıştık. Çünkü kendi içinde bir dönüşüm var. Şekil 1 ve şekil 2 için konuşursam mesela şu zincirle şu zincir aynı potansiyel enerjiye sahip. Orada bir problem yok ama şu zincir, şu zincir buradaydı, artık burada. Ama hocam işte o zincir orada değildi de şurasıya gelmişti. Yani özdeş taneler olduğu için bu. Öyle yaklaşmama gerek yok. Şuradaki zincirle şuradaki zincirin potansiyel enerjileri aynı ama şuradaki zincirin şuraya geldiğinde potansiyel enerjisinde bir azalma var. Yani o L eksi X uzunluğundaki zincirde bir potansiyel kaybı var. O da herkeste kinetiğe dönüşüyor. Değil mi? Yani bu adamın kütlesi L eksi X uzunluğunda. L uzunluğunun, şuraya kenara yazayım. L uzunluğunun kütlesi M'di. L eksi X uzunluğundaki zincirin kütlesi de L eksi X bölü L çarpı M. Güzel yazalım. L eksi X çarpı M bölü L oluyor değil mi? Tamam. Yani kaybedilen potansiyel bu kütlenin MGH'ı. Tabii kütlesi L eksi X çarpı M bölü L çarpı G çarpı kaybettiği yükseklik ne? İlk başta bunun kütle merkezi tam şuradaydı. Tam şuradaydı. Fakat şimdi o L eksi X uzunluğundaki zincirin kütle merkezi, şu L eksi X uzunluğundaki zincirin kütle merkezi burada. Değil mi? Yani ne kadarlık bir kayıp oluştu? Şu uzunluk X zaten. Şurası da L eksi X bölü 2. Çünkü şurası L eksi X'ti. Yani kaybettiği yükseklik şu ve şunun toplamı. Yani X artı L eksi X bölü 2. Bu da kinetiğe dönüşüyor. Bütün zincir taneleri kinetik kazandığına göre yani M kütlesi bir kinetik kazanıyor. 1 bölü 2 M V kare diyebilirim. Tamam, artık bu işlemi yapacağım. Şuraya alalım. Ve diyelim ki şu m'lerden bir kere bir kurtulalım. Şurası 2x, yani x artı L bölü 2 yapar burası. Yani G bölü L dursun. L eksi x, L artı x, L kare eksi x kare bölü 2 eşittir 1 bölü 2 mv kare gibi bir sonuç. İkiler de giderse hız, hatta m'den kurtulmuştuk pardon. Hız karekök içinde g çarpı L kare eksi x kare bölü L gibi bir sonuca ulaşırız. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.